Evet arkadaşlar, dermatolojiye geldik. Dermatolojide iki tane sorumuz var. Konu dağılımına bakıldığında da nadiren dermoenfeksiyon geliyor. Gelirse de mantar geliyor. Yine nadiren kanser sorusu geliyor. Neye göre nadir? Dermatolojinin kuru, skuamlı hastalıkları ya da sulu, büllü hastalıklarına göre nadir geliyor bu iki konu. Biz de bu oranda dermatolojiye bakacağız. Ve öncelikle anatomi, fizyoloji, muayene bulguları, semptomlar diye genel bir bilgi verelim. Ve anatomiye aşağıdan yukarı doğru bakalım. Retiküler dermis fibroblastların yaptığı dayanıklılık sağlayan retiküler lifler ve elastikiyet sağlayan elastik liflerden oluşur. Ve burada kan damarları, sinirler, yağ bezleri vardır. Deri ekleri denen pilosebase ünitesi buradadır. Nedir pilosebase birim? Kıl follikülü, erektör pili kası ve sebase gland'dır pilosebasöz birim. Papiller dermise baktığımız zaman da papiller dermisin kan damarlarından zengin bir kapiller ağı bulunmaktadır ve bu ağı damarsız olan epidermise yaklaştırmak için kollajen lifler burada dik yerleşmiş ve papil dediğimiz çıkıntılar yapmıştır. Bu papil denen çıkıntıların olma nedeni kan damarı olmayan epidermisin difüzyonla beslenmesi için epidermal temas yüzeyini artırmaktır. Ve dermis epidermis arasında bir bazal membran bulunur. Bazal membranın hemen üzerinde tek sıralı keratositler dizilmiştir. Bu keratositler arasında melanositleri görüyoruz. Burası mitoz özelliği olan katmandır. Stratum germinale de denir. Burada üreyen hücreler yukarı doğru itilerek spinozum katmanını yapar. Spinozum katmanı en kalın epidermal katmandır. Daha sonra granüler, sonra lucidum dediğimiz el avuç içinde görülen katman ve daha sonra da corneum dediğimiz bir katmanımız vardır. Katmanları aklımızda bazal tabaka, spinozum katmanı, granulosum katmanı, lucidum ve corneum diye best glukoz formülleştirdik akılda kalsın diye. Biraz da fizyopatolojiye bakalım. Bazal membranda üreyen hücreler üzerindeki hücreyi yukarı itiyor, o da onu yukarı itiyor, o da onu yukarı itiyor. Yukarı doğru bir hareket söz konusu ve yukarı doğru ilerleyen bu hücreler beslenmeden uzaklaşıyor, difüzyondan uzaklaşıyor. Böylece yaşlanmaya başlıyorlar. Hücre sitoplazmaları küçülüyor. Bakın yukarıdaki hücreler daha küçük hücreler. Hücre sitoplazmaları artık kayboluyor. Çekirdeklerini kaybediyorlar ve çekirdeklerini kaybettikten sonra keratin bir lamel halinde stratum corneum'da birikmeye başlıyorlar. Ta ki biz elimizi yıkayıp deskuame olana kadar. Demek ki bir hücre bazal membranda doğacak, spinozum katmanında yaşayacak, Granüler katmanda artık canlılığını kaybetmeye başlayacak ve çekirdeklerini kaybedecek. Korneum katmanında da keratin lameller halinde birikecektir. Ve bu süreç 28 günlük süreçtir arkadaşlar. Yani bir hücrenin doğup deskuame olup atılana kadar ki geçen süre 28 gündür. Buna epidermal turnover, epidermis hücrelerinin yenilenme süresi denir. Bu süreç içerisinde eğer proliferasyon çok hızlıysa, aşırı mitoz varsa o zaman bütün katmanlarda kalınlaşmalar ortaya çıkar ki spinozum katmanının kalınlaşmasına akantoz, granüler katmanın kalınlaşmasına hipergranüloz, korneum katmanının kalınlaşmasına keratoz diyoruz. Ve mitozun hızlı artış olduğunun en kesin bulgusu parakeratozdur. Arkadaşlar parakeratoz çekirdeklerini kaybetmeden canlı hücrelerin korneum katmanına gelmesidir. Yani daha canlıyken mezara girmeleridir. Bu her zaman patolojiktir bukkal mukoza dışında. Evet, bir başka patolojide hücreleri birbirine bağlayan, sıkı bağlayan desmosom dediğimiz yapılara karşı gelişen bir antikor hücreleri birbirinden ayırır ki bu akantoliz olarak bilinir. Sonra vücut boşluğu kabul etmeyecek, hücreler arası mesafeye sıvı birikecek. İşte bu büllü hastalıkların zemininde olan patolojidir. Akantoliz arkadaşlar. Bir başka problem de hücreler birbirinden ayrılmadan interstisyel mesafeye, hücre arası mesafeye ödem olmasıdır ki bu ekzamada gördüğümüz spongioz dediğimiz patolojidir arkadaşlar. Arkadaşlar bir başka patolojide papillomatozdur. Papillaların aşırı epidermis içerisine girmesidir ve epidermisin içerisine aşırı girmesiyle papillalar epidermis üzerindeki rengi eritemli hale getirir. Bu papilladaki kan damarların yüzeye yaklaşmasıyla ilişkilidir. Ve biz özellikle psoriaziste şu eritemli zeminin üzerindeki skuamları kaldırdığımızda aslında papillomatozun papil uçlarını keseriz. Papil uçlarını kestiğimiz için üzerinde minik peteşiyel kanamalar görülür. Bu Auspitz fenomeni de göreceğiz. Sıkıntı yok, göreceğiz. Burada belki şunu söylemek lazım. Bu papillaların epidermis içerisine aşırı girmesinin nedenini söylemek lazım. Nedeni dermisteki ödemdir, enflamasyondur arkadaşlar. Evet, derinin değerlendirilmesinde elimizde radyoloji yok, MR yok, tomografi yok. Hastanın iyi bir anamnezini almak lazım. Yaş bizim için önemli. Mesela eritema multiforme 20 yaşın altında erkeklerde gözükürken büllöz pemfigoid 60 yaşın üzerinde gözüküyor.
Cinsiyet önemli, sistemik bir problemi olup olmadığı önemli, lezyonun nerede yerleştiği, lezyonun şekli, şekle göre zaten hastalıklara isim veriyorlar. Lezyonun boyutu, rengi, deriden kabarık mı, derinin altında mı, derinin üzerinde mi, bunlara bakılıyor. Ve arkadaşlar diaskopi dediğimiz bir yöntem var. Lamla bastırmak deriye. Bu eğer solmuyorsa aşağıdaki eritem değil purpura, damar dışına eritrosit kaçmış anlamına geliyor. Köbner fenomeni travma ile oluşan yeni lezyonlardır. Ve Köbner fenomeni pityriasis rosea, lichen planus ve psoriasis gibi skuamlı hastalıklarda görülür. Vitiligo yine Köbner'in pozitif olduğu iki tane de virüs var. Molluscum ve verrucin Köbner'in pozitif olduğu hastalıklar. Köbner daha çok kuru hastalıklarda kullanılırken Nikolsky de sulu hastalıklarda kullanılıyor. Yani büllü hastalıklarda kullanılıyor. Bül kenarına basıldığında bül yayılıyor mu? Etrafa, ileriye doğru, yana, sağa, sola yayılıyor mu? Cildin altından hareket ediyor mu? Buna bakıyoruz. Ve eğer bül çok derinde yerleşmişse bu yayılma olmayacaktır. Eğer derinde değil, intraepidermal yerleşmişse bül, o zaman Nikolsky pozitif olacaktır. Arkadaşlar Nikolsky'nin pozitifliğine negatifliğine çok emin olamadık. O zaman yapacağımız şey Tzanck testidir. Tzanck akantolitik hücreleri gösteriyor. Akantolitik hücreler poligonal yapısını kaybediyorlar. Çekirdekleri yuvarlaklaşıyor ve eozinofik boyanıyor. Tzanck testi yapılarak akantolizin olup olmadığı anlaşılabilir. Tzanck testi akantolizi göstermesi dışında herpes simplex, zoster ve varicella'da da pozitif olabilir. Onun dışında testlerimiz var. Patch testi alerjeni saptamak için, Paterj testi Behçet'te kullandığımız bir test ve kesin tanı koymak için de zaman zaman biyopsi almak gerekiyor derinin değerlendirilmesinde. Elementer lezyonlara bakalım. Neye makül diyoruz? Makül deriyle aynı seviyede olan lezyonlara gayet makül deniliyor. Yama bunun büyüğü, daha yayvan olması. Papül deriden kabarık, papüller yan yana gelip daha da yayvanlaşırsa ona plak diyoruz. Arkadaşlar nodül taban dermiste 2 santimin üzerinde olan kabartılar. Vezikül 0,5 santimin altında içi su dolu kabarık lezyonlardır. 0,5 santimin üzerinde ise buna bül diyoruz. İçinde pürülan may varsa buna püstül diyoruz. Ve taban dermiste 2 santim civarında ise buna da kist diyoruz sulu lezyonlar için. Evet, sekonder elementer lezyonlara bakıldığında da skuam, mitozun artmasına, proliferasyonun artmasına sekonder gelişir. Skuam psoriasis'te tabakalar arasında hava girmesiyle gümüş renginde, seboreik dermatitte ise yağlı ve sarı gözüküyor. Krutlar bül sıvısının oksijenle temasıyla ortaya çıkan kabuklardır. Skar bir yara iyileşmesi neticesinde gelişebilir. Atrofi epidermal incelmedir ve epidermis kaybına erozyon diyoruz ama bu kaybın tabanı dermisi buluyorsa buna ülser diyoruz. Likenifikasyon, bakın burada egzamalı bir hastanın likenifikasyonu gözüküyor.
Likenifikasyon kaşıntıya sekonder gelişen pililerin belirgin hale gelmesi, cilt pililerinin görünür hale gelmesidir. Fissür, epidermal boşlukların olması, bunun daha da büyüğüne de ragat diyoruz kabaca. Gelelim hastalıklara ve deri ekleri hastalıklarıyla başlayalım. Akne vulgaris, pilosebase biriminin steril enflamasyonudur. Ama sekonder enfeksiyonlar tabloya eklenebilir. Yine de etiyolojide Cutibacterium acnes vardır arkadaşlar. Etiyoloji önemli. Androjenleri görüyoruz etiyolojide ve genetik etkenleri görüyoruz etiyolojide. İlaçlar ve stres de tabloyu tetikleyici olabilir. Akne vulgaris'in temel patognomonik lezyonu sebase glandın ağzının keratin bir tıkaçla tıkanması ve şu keratin tıkaçların görünür hale gelmesiyle komedon dediğimiz lezyonlardır. Bu patognomoniktir. Onun dışında papül, püstül, nodül, kist, skar olabilir. Hangisi olmaz diye bir soruya hazırlıklı olalım. Etiyolojiye hazırlıklı olalım ve tedavisi önemli. Arkadaşlar en etkili topikal tedavi retinoid artı antibiyotik tedavidir. Sorulabilir. Retinoidleri biz eğer nodülokistik ise retinoidleri, A vitamini derivelerini, meşhur Roacutan'ı, izotretionini biz nodülokistik aknelerde kullanıyoruz sistemik olarak. Evet, antibiyotikler kullanılabilir. Topikal ya da sistemik kullanılabilir. Bir de sistemik olarak kullandığımız anti-androjen etkisinden faydalanmak için kullandığımız oral kontraseptifler var arkadaşlar. Bir başka aknemiz akne rosacea. Roza Hanım'ın harika gözleri var. Çok da güzel bir burnu var gerçekten. Roza Hanım'ın sıkıntısı şu. Hocam diyor, ben güneş gördüğüm zaman özellikle yüzümde, yanaklarımda kızarıklıklar oluyor. Bakıyoruz kızarıklığa, komedon yok. Komedonsuz aknedir. Güneşle agreve olur, papül püstül şeklinde gider. Ancak mesele kronikleştikçe telenjektaziler gelişir ve yine güneşten kaçınmak, baharatlar bunu agreve ediyorsa baharattan kaçmak, alkol agreve ediyorsa alkolden kaçmak, antibiyotikler kullanılabilir. Yine A vitamini deriveleri kullanılabilir. Ancak hasta güneşe çıkmakta ısrar eder. Çiğ köfte yemeye ısrar ederse o güzelim gözlerini kaybeder. Çünkü keratit yapan aknedir. Hangisi keratitle verilir? Akne roza. Roza Hanım gözlerini kaybeder ve o güzelim burnu rinofimaya döner Roza Hanım'ın aknesi. Evet, deri ekleri hastalıklarına devam ediyoruz. Alopesi areata pelat stres kökenli bir hastalık. Aniden saçların dökülmesiyle başlar ve gittikçe genişler. Daha sonra da öbek öbek saçları dökebilir. Farklı odaklarda saçlar dökülebilir. Etrafı keskindir. Kıl kökünün dibe doğru incelmesi Ünleme benzetilmiş ünlem işareti vardır arkadaşlar. Atrofik bir döküntü değildir, reversible'dır. Bu lelulu değildir, lepra değildir, liken değildir, lupus değildir ve tinea değildir arkadaşlar. Reversible'dır. Saçlar tamamen dökülüp total olabilir. Bütün vücuttaki kılları dökebilir, universal olabilir ve tırnak tutulumu %10 hastada görülebilir distrofik tırnaklar. Burada en etkili tedavi intralezyonel steroid enjeksiyonudur. Bu bilinecek. Minoksidil kullanılabilir. Bu sarımsaktan elde edilen antihipertansif satılamayınca yan etkisi kıl çıkarmayı satmaya başladılar ve bu hasta için mantıklı. Çok dirençli ise o zaman immünsüpresiflerde kullanılabilir hastada. Evet, yavaş yavaş deri eklerinin dışında derinin alerjik hastalıklarına doğru ilerleyelim. Dermatitis, egzama, dermal enflamasyondur. Dermal enflamasyonun akut döneminde spongioz vardır ve spongioza bağlı da sulu lezyonlar görülebilir. Ancak mesele muhakkak kronikleşir ve kronik dönemdeki patogenez akantoz ve hiperkeratozdur arkadaşlar. Katmanların kalınlaşmasıdır. Sonuçta klinikte kuru, kabarık, kabuklu bir deri ortaya çıkacak ve bu kaşıntılı ve kızarık olacak. Ben aklımda eksemayı ekzema diye tutuyorum. Eksema. Ve dermatitis deyince ilk akla gelen atopik dermatit. Atopi öyküsü olan hastalıkları da bu arada hatırlayalım. Ben kafamda DARK diye formülleştirdim. Atopi öyküsü dermatitte var, özellikle atopikte ve birazdan göreceğimiz ürtiker de yine tip 1 hipersensitivite, anjiyoödem. Diğer bir hastalık astım, alerjik astım. Yine atopi öyküsü var zeminde. Atopi öyküsü rinit yapabiliyor. Saman nezlesi yine atopi öyküsüyle ilişkili. Atopi ile ilişkili konjonktivitimiz de var. Ben bunu kafamda DARK diye formülleştirdim. Sizinle de paylaşmak istedim. Evet, atopik dermatite geçtiğimiz zaman poligenetik bir kalıtım var ve atopi aile öyküsü onun 4 temel bulgusundan bir tanesi. Tipik bir yerleşimi var. Dizde, dirsekte, ekstensör yüzlerde ve yanaklardadır. Bakın memesini alın ağzından, tontişin yanakları kızarık, kabarık, kuru, kaşıntılı, kabuklu. O nasıl bir kaşıntı ki ya Rabbi, çocuk memelerini koparacak adeta. Evet, kaşıntı onun majör bulgularından bir tanesidir. Tipik yerleşime ekstensör dedik. Bir de kronik ve tekrarlayıcı olduğunu unutmayalım. Neden ne? Havadaki polen, içtiği süt, giydiği elbise. Arkadaşlar bunun erişkinde olan dermatitten farkı erişkinde fleksör yüzlerde yerleşmesidir. Ve arkadaşlar burada tetikleyicilerden kaçınacağız. Nemlendiriciler kullanacağız. Dirençli vakalarda da kortikosteroid topikal olarak kullanılabilir bu hastalarda.
Atopik avuç içinde de yine kuruluk var, hiperlinearite var, çizgilenme artışı var. Yine bu hastalarda da immünoglobulin E yüksek görüyoruz. Evet, irritan kontak dermatit, alerjik kontak dermatit. Fark şu, burada irritasyona bağlıdır. Yani o maddenin toksik etkisine bağlı gelişen dermatittir. Alerjide ise tip 4 reaksiyonudur. Arkadaşlar burada ilk temasta irritasyondan sonra ilk temasta ortaya çıkabilir. Alerjik olan da ikinci temasta ortaya çıkacaktır. Ve irritan olan herkeste ortaya çıkabilir. Alerjik olan ise sadece duyarlı kişilerde olur. Bu temel farkları söyledikten sonra şöyle düşünelim. Bu bir meslek hastalığı olabilir. Kuaförlerde görüyoruz, doktorlarda görüyoruz. O pudralı eldivenlerin irritan kontak dermatit yaptığını biliyoruz. Burada bilmemiz gereken irritatif olan maddenin konsantrasyonunu azaltır ya da onun maruziyet süresini kısaltırsak o zaman hadise ortaya çıkmaz. Bu alerjik kontak dermatitin ayrımında önemlidir. Alerjik kontak dermatite baktığımız zaman da bakın bu teyze pırlantalar takan bir teyze, ancak öğrenciyken taktığı o krom küpeyi bulmuş sandıktan bir kez daha takmak istemiş. T lenfosit tanıdığı antijeni 50 yıl geçse yine tanır arkadaşlar. Tip 4 reaksiyon gelişecektir. Genellikle de bu alerji kroma karşıdır. Plastik ürünlere karşı da olabilir. Ve biz burada alerjeni tespit etmek için patch testi yapıyoruz. 24 saat sonra aynı alerjenleri tekrar bağlayıp ikinci bağladığımızda reaksiyon veren alerjendir diye tespit ediyoruz. Nemlendirici kullandırıyoruz. Topikal steroid kullanıyoruz. Alerjenden uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Ve arkadaşlar seboroik dermatit, furfur. Furfur seboroik bölgelerde yerleşiyor. Kaşların iç kısmında, glabellada, kirpik uçlarında, göğüs altında, genital bölgede görülebiliyor. Çocuklarda ise beşik başlığı deniyor, süt kabukları deniliyor. Sarı kabuklu lezyonlar ortaya çıkartıyor. Ketokonazol kullanılıyor. Topikal steroidler yine kullanılabiliyor. Zeytinyağında salisilik asit öneriliyor. Neticede kronik bir mesele seboroik dermatit. Evet, numüler dermatit, diskoid. Diskoid demelerin nedeni, numüler demelerin nedeni yuvarlak oluşudur para gibi ve para kirlidir arkadaşlar. Çünkü staf kolonizasyonu vardır. İleri yaşta ve kışın alevlenen bir lezyondur. Kuru, pullu, eritemli plaklardır. Burada da lokal antibiyotik, bazen steroidli kremler tedaviye eklenebilir. Staz dermatiti. Staz dermatiti kronik venöz yetmezliği olan hastalarda özellikle medial malleolda ülserleşen lezyonlara neden olur. Diğer dermatit liken simplex.
Nörodermatitis de deniyor. Bakın atopi ile ilişkili olan bir dermatit daha var. Atopili hastalarda aşırı kaşınmaya bağlı likenifikasyon, yani beyazlaşarak pililerin belirginleşmesi ortaya çıkıyor liken simplex'te. Burada kafa derisi olabilir, genital bölge olabilir, boyun olabilir. Antipruritikler vereceğiz. Eksfolyatif dermatit. Arkadaşlar insan vücudunun en ağır ve en büyük organı olan derinin %90'dan fazlası eritem, yani vazodilatasyona gitmiştir. Bu ölümcül bir tablodur. Bunun nedeni alerjik kontakt dermatit olabilir, ilaç reaksiyonu olabilir, malignansiler olabilir, kutanöz ya da iç organ malignitelerine bağlı gelişebilir, psoriasis'e bağlı olabilir. Ama neden ne olursa olsun bu tablo acil steroid verilmesi gereken, sıvı elektrolit replasmanının yapılması gereken bir tablodur. Ölümcül bir tablodur. Ürtiker sıklıkla nedeni bilemiyoruz. Yediği yiyecek, içtiği ilaç, enfeksiyon, polenler, sıklıkla nedeni bilemiyoruz. Ve tip 1 hipersensitivite meselesi. Arkadaşlar alerjene karşı mast hücre histamini salgılıyor, platelet aktive eden faktör salınıyor, vazodilatasyon gelişiyor. Ve vazodilatasyonla beraber permeabilite artıyor ve ödem, dermal ödem, ödeme bağlı da eritemli bir plak gelişiyor. Bu plağın özelliği etrafı keskin, ortası soluktur. Ve kızarır, kaşınır, kabarır ve kaybolur arkadaşlar. 24 saat içerisinde kaybolur. Kaybolmazsa zaten vaskülit düşünmek gerekir. Vaskülitik ürtiker düşünmek gerekir. Altta da sistemik bir hastalık araştırmak gerekir. Fiziksel ürtikerde çizilen bölgede çizdiğimiz şeklin alınması fiziksel dermatografizm olarak biliniyor. Bu eritem plağının mukozaya ilerlemesi ise o anjiyoödemdir ve bu hayati olabilir. Bu gözde, dilde, damakta ama larynx'te olursa öldürür. Bu yüzden epinefrin kalemleri taşır bu hastalar. Hayat kurtarıcıdır. Evet, anjiyoödemin herediter olanı da var. Herediter anjiyoödem C1 inhibitör eksikliğine bağlı dominant geçişli bir hastalık ve tedavide antihistaminikler kullanıyoruz. İmmünoglobulin E monoklonal antikorlarından omalizumab kullanıyoruz. Sistemik immünsüpresifler kullanıyoruz. Lökotrien reseptör antagonistleri kullanıyoruz. Adrenalin gerekirse arı soktu adam öldü olmasın diye kalemleri var. C1 esteraz inhibitörü eksikliğinde de donmuş taze plazma kullanıyoruz arkadaşlar.